Sabırla elimizdeki imkanı değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi güvercine çifthane yapacağım. Ama bu birebir bunlara düşük geliyor. Onun için ben de elimde böyle bir malzeme vardı. Bunu bu şekilde keseceğim. Güvercinlere ızgara yapacağım. Bakalım başarılı olacağız mı? Olmazsa ona göre farklı alternatifler deneyeceğiz. Burada esas olan hobi için yaptığımızdan dolayı elimizdeki imkanları değerlendirirsek çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Hobide fazla masrafta yaptığın zaman insan yapacağı işten, uğraşacağı meşgaleden soğuyor. Evet arkadaşlar, sabırla yan keskiyle kestim ve bitti. Yani zamanımız bol olduğu için uğraşmaktan çekinmedik ve gayet de güzel bir bilek sporu, el sporu yapmış oldum. Yani önemli olan kafesi yaptığımızda beklentilerimi karşılaması. İlla sağdan soldan para verip de almamıza gerek yok. Elimizdeki imkanları değerlendirmek en güzeli. Tabii mevcut şartlar doğrultusunda. Şimdi bunun montajını yapacağım. Bakalım ilerleyen süreçlerde nasıl bir netice ortaya çıkacak. Şimdi bu teli gerdirip zımbalayacağım. Bakalım olacak mı? Zımbamız da bu. Biraz yorsa da yani tatmin edici bir düzeyde tutuyor. Ben de sık sık atıyorum. Evet arkadaşlar, kafesimizi bitirdik. Ufak tefek eksikleri olsa da şöyle göstereyim sizlere. Hatırlarsanız aziz Allah, şurada tünek var. Yumurta kafesi.
Şöyle kapatıyoruz. Buraları böyle. Şimdi benim bunun altına tel yapma sebebim, daha doğrusu bunu denemeye çalışmamdaki amaç, ben bunlardan da kullanıyorum. Lakin bunların üzerinde pislik birikiyor. Şuraları kalın olduğu için pislik tam oraya değdiği zaman üzerinde duruyor. O zaman da ızgaranın bir anlamı olmuyor. Şimdi bunu da bu şekilde deneyeceğim. Kesmiştim sizle beraber. 2'ye 2 santim aralığında. Bu telin üzerinde hiçbir şekilde pislik durmayacağını düşünüyorum. Bunun tavasının yeri de tam bir gazete girecek şekilde ayarlandı. Buraya bir tane gazeteyi koyacağım. Haftada bir, iki haftada bir bu gazeteyi alıp temizliklerini gerçekleştireceğim. Bunun şimdi yemliği eksik, suluğu eksik. Altını tamamlayacağız ve buraya bir çift güvercin koyacağız. Benim bunu yapma amaçlarımdan birkaç tanesi şu şekilde. Öncelikle yavruya bakmadı kuşlar. Yavru öldü. 4-5 gün yatmadı üzerinde. Isıtmak için bile yatmadı. Şimdi bunu aldım ki hiçbir şeyle meşgul olmayıp direkt yavrulara odaklansın diye. Bunu gözlemlemek istiyorum. İkincisi olarak bu hayvanlar toplu yaşadıklarında hastalıklar birbirlerine çok süratle bulaşıyor. Bunu randıman alırsam bu tarz beslemede bunlardan 15-20 tane yapmaya niyetim var. Bu pilot çalışma olacak. Eğer dikiş tutarsa, randıman alırsam ona göre yüklü miktarda yapacağım. Bakalım nasıl. Arkadaşlar, bu yaptığımız kafese bir çift güvercin koyduk. Şöyle görüldüğü üzere bu 3-4 gündür bu kafeste bunlar duruyor. Ve bakın hayvanların bulunduğu yerde hiç pislik yok. Çok hijyenik oldu. Ve bunlar da yumurtlamışlar buraya. Bakalım bu yumurtlama süreçlerinde nasıl bir yavru bakma durumları olacak burada ve hijyen durumu nasıl olacak takip edeceğiz. Şöyle altına bakalım. Evet, bütün pislikler aşağı döküyor. Temizlemesi çok kolay olacak diye düşünüyorum. Bakalım bunlar da kuşlarımız.